Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Kasım ve Aralık aylarına niyet aldım. Güneş burcunuz Oğlaksa, yükselen burcunuz Oğlaksa veya ay burcunuz Oğlaksa beni dinleyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Dilekler tutulsun. Şöyle su falınıza odaklanın. Niyet alın arkadaşlar. Şöyle başlayalım Kasım ve Aralık için. Evet, Oğlak burçları. Arkadaşlar bu ara kaygınız çok yüksek. Ee, her şeyde böyle kaygılanıyorsunuz ama öyle mi olacak, böyle mi olacak, bir sıkıntı mı olacak, bir sorun mu olacak, sürekli bir kaygı var. Şimdi var olan işinizle ilgili olabilir, işte bir şeyler mi bozulacak, kötüye mi gidecek falan gibi. Birincisi bu. İkincisi partner, aile ilişkileri, bunlarla ilgili bozulacak mı gibi çok soru işaretiniz var arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, e, özellikle kaygılandığınız konularla ilgili sorular cevaplanacak. Kaygılandığınız günlerde geride kalacak. Böyle korkular, kaygılar bitiyor diyor oğlaklar için. Ee, şey oldu mu böyle iş kaybı yaşayanlar oldu mu aranızda? Hem de birisi yüzünden. O kadar e, çok uğraşmış biri, sanki böyle kuyunuzu kazmış diyeceğim. Gerçekten çok uğraşmış, sivri dilli yılan gibi birisi görünüyor. Yani sizin sırf kötülüğünüze çabalamış bu insan ve bir şeyi böyle kaybetmenize neden olmuş, iş ya da para ile ilgili bir konu. Siz ise ardınıza bakmadan gitmişsiniz. Bu kişi e, sanki böyle şey hala sizinle uğraşmaya çalışıyor gibi. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu kişi size kötülük yaptığını düşünüyor ama sizin hayatınızda sebep olduğu değişim var ya, sizin yükselişiniz. Bakın, bir değişiklik, iş değişikliği, birinden sebep yaşadınız. Arkadaşlar üzülmeyin, çok güzel bir değişim olacak aslında. İlk başta belki üzüleceksiniz ama yeni olan durumlara o kadar sevineceksiniz ki inanamayacaksınız oğlaklar olarak. Ve şunu söyleyeyim, e, bu ara e, çok negatif enerji yansıtmaya çalışan insan var. Şey diyor olabilirsiniz, yani ne oluyor böyle herkes negatifliğini e, sanki benim üstüme de atmaya çalışıyor. Ya da herkese ne oluyor, e, neden sinirli herkes bu kadar gergin, bir sorun var, bir şey yansıtmaya çalışıyorlar.
E, böyle düşünebilirsiniz biraz. E, ama arkadaşlar bir geçiş süreci yaşıyorsunuz. Belki de böyle manevi olarak bazı şeylerin farkına varmanız gereken bir dönem. Hani ne iyidir ne kötüdür, kim iyidir, kim kötüdür, kim dosttur, kim düşmandır. Bunları fark etmeniz gereken ya da kendinizi sorgulamanız gereken bir dönem. Nerede hata yaptınız, nerede yanlış yaptınız, bunları sorgulamanız gereken bir dönemde olabilir. Üç tane dileğiniz var. Ama çok ertelemişsiniz bazı şeyleri hayatınızda. Bir dileğiniz aşk hayatınızla ilgili, bir dileğiniz e, maddi hayatınızla ilgili, bir dileğiniz de iş hayatınızla ilgili. Şöyle söyleyeyim, ilk olarak işle ilgili e, istediğiniz şeyler oluyor. Daha sonra aşk hayatınızla ilgili gelişmeler olmaya başlayacak. Bir kere iş, aşk hayatınızla ilgili şöyle, sizin biraz iş alanınızın rahatlaması lazım. Biraz böyle kaygıların geçmesi lazım ki aşka odaklanabilirsiniz. Yani oğlaklar için böyle. Şu aralar özellikle. Sonra aşk hayatı yoluna giriyor. Sonra ise parasal konular, maddi konular yoluna giriyor arkadaşlar. Yani sizin için hani çıkmaz yollar gibi değil. Biraz umutsuz gördüm sizi. Lütfen bu umutsuzluğu bir kenara bırakın. Sevgili oğlaklar, her şey iyileşecek, her şey güzelleşecek. Şimdi aşık olabilir bazılarınız, yalnız olan oğlaklar. Hayatınıza aşk bir anda dahil olabilir. Birini çok sevebilirsiniz, çok etkilenebilirsiniz. Ama biraz temkinli, dikkatli de yaklaşıyor gibisiniz. Ya da birisi size çok aşık olacak. O da olabilir. Yani her zaman karşılıklı olmuyor. Hani birisi de çok aşık olabilir, çok sevebilir, çok ilgi gösterebilir, çok kafanızı karıştırabilir. Böyle farklı durumlarla da karşılaşabilirsiniz gibi gördüm. Hani bir bakıyorsunuz, diyorsunuz ki evet, demek ki benim de değerimi, kıymetimi bilen birileri var. Yani bununla da yüzleşiyorsunuz arkadaşlar. Bir kavganın, bir tartışmanın içinde dahil olmayın. Yakın zamanda özellikle e, iş alanınızda veya arkadaşlık alanınızda işte bir taraf olmanız beklenebilir. Bir şeyin içine dahil olmanız beklenebilir. Yani mümkünse olmamaya çalışın. Mümkünse çok gerilmemeye çalışın. E, çünkü böyle iş ortamınızda birileri çok gergin, bir şeyleri çok germeye çalışıyorlar. Özellikle kendinize yapılan bir şey var gibi hissediyorsunuz. Yani olabilir. Yani her şey mümkün. Ama siz sakin kalın. Ne zamana kadar? Bu söylediğim sürece kadar, yılbaşına kadar biraz sakin kalın. Kasım Aralık dönemlerinde. E, bakın iyi ki de sabretmişim diyecek oğlakların çoğu. İyi ki de sabretmişim e, diyorsunuz günün sonunda. Şimdi Ee, arkadaşlar birini seviyorsunuz, seviyorsanız daha doğrusu e, onu çok etkilemeye çalışmak isteyebilirsiniz. Yani onu işte gerek e, işte görüntünüzle, gerek bakışınızla, gerek e, konuşmanızla ya da onun için yapacaklarınız, yaptıklarınız, ona olan ilgi gösterme durumunuz gibi. Yani kendinizi, ona duygularınızı, işte içinizde bir şeyler olduğunu hissettirmeyi isteyebilirsiniz. Böyle bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Yani sizi heyecanlı da gördüm. Ee, şöyle diyorsunuz, diyorsunuz ki acaba işte bir bu konuyla ilgili bir emek versem mi ya da son bir emek mi versem gibi. Özellikle aklınızda biri varsa veya partneriniz varsa. Ama istediğinizi de genellikle alıyorsunuz. Yani oğlaklar için böyle. Hani birini etkilemeye mi çalışıyorsunuz? Onu etkileyeceksiniz. Böyle bir şey planlıyorsanız, düşünüyorsanız, aklında kal- kalmak mı istiyorsunuz? Aklında kalacaksınız. Bir görüşme mi olacak? Bakın aranızda olabilir. Bu görüşme, buluşmadan sonra onun aklında kalacağınızı mı düşünüyorsunuz? Kalacaksınız. Merak etmeyin sevgili oğlaklar. Yani derin izler bırakıyorsunuz. Ve e, bazılarınız için ise uzun vadede artık e, bekar olan oğlaklar için diyorum, artık bir evlilik zamanı diyor olabilirsiniz. Evlilikle ilgili e, düşünceleriniz olumlu olabilir. Evli olan oğlaklarda e, biraz böyle ev konuları gündeme gelebilir. Taşınma, ev alma, ev değişikliği gibi konular gündeme gelebilir. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.